Pınarbaşı'ndan Karagöl'e çıkıyoruz. Nereden girdik? İşte Sulucaova'dan Kavlaktepe yani köyüne geçtik. Yani Orhaniye miydi? Oradan Bademdere, oradan da Pınarbaşı köyüne geldik.
Evet.
Pınarbaşı'ndaki köyün daha yakın tarafına, yukarı kısmındaki mezarlık var. Mezarlığın dibinden giden toprak yol, traktör yolu falan diyorlar işte. O yol Karagöl'e
Çıkartacağını umut ediyoruz.
çıkartacak. Maden Deresi mevkiinden geçecek.
Radyo çekmeye başladı. Evet, bakalım arabamıza ne zaman dört çeker alacağız? İki çekerle çıkabilecek miyiz? Bunun testlerini yapalım. Güneş muhtemelen yedi buçuk.
Güneş ufuktan şimdi batar.
yedi buçukta herhalde kaybolur diye düşünüyorum. Bakalım yedi buçuğa kadar çıkabilecek miyiz? Yarınki rotamızda buradan iniş, Niğde'ye gidiş. <laughs>
Evet, gördüm.
Yol boş, kaptırıyorum.
Gayet açıklayıcı.
Bakalım aracımızın performansına.
Performance.
Şener nasıl uçar?
Yarınki rotamızı detaylı açıklıyorum. Buradan iniş, Niğde'ye gidiş. <laughs> Bir de Demirkazık köyü tarafından turistik olan, hani buradan on kilometre daha Niğde tarafında, Çamardı tarafında diyeyim, Niğde demeyeyim de Niğde içeride kalıyor. Turistlerin katırlarla eşyalarını, hani katırlar eşyasını yükleyip turistleri yürüterek çıkardıkları bir yer var. Biz bu tarafı tercih ettik.
Bura gayet güzel yeşillikmiş ya.
Oradan da evet.
İlk yeşilliğimizi <laughs> gördük.
<laughs>
Aman tanrım.
Oradan da gidiş kolay. Orada da attan iniş, eşeğe biniş <laughs> şeklinde özetlenebilir. <laughs> Buradan gitmek isteyenler buradan iniş, Niğde'ye gidiş şeklinde.
Evet, traktör yolunun olduğunun kanıtı traktör geliyor.
Diğer taraftan da evet. Hakikaten mi? Evet.
Traktör gidiyor mu? Geri geri gidiyor. <laughs> Abi sağ olsun yol verdi ya.
Evet. Çok değişik bir traktör.
Vallahi.
Çok iyi fotoğraf ama var. Niye geri geri gittiğini anlam veremediğimiz. Herhalde kilometre yapmasın diye abi, abi <laughs> satmak istiyor herhalde.
<laughs> Geri geri gidiyor.
Kilometre yapmasın diye.
Yalnız manzarası buranın efsaneymiş ya. Yani Aladağların en güzel yeri galiba.
İşte bu dağların,
Evet.
işte maden deresi dediğim buralar hacım benim.
Bu yol muydu? Daha mı büyüktü bu yol?
Güneş doğudan yükseliyordu. Güneye giderken, pardon, solda güneş yükseliyordu.
Köyün içinden elma aldık. O da cebime sığdı. <laughs>
Zor <laughs> Zorlamadım fazla.
Elma aldım, o da cebime sığdı. Süper ekşi bahçe elması. Abla bize ittirdi üç liraya.
Müthiş.